Arkadaşlar videomuza geçmeden önce sizlere ufak bir duyurum var. Arkadaşlar yeni de ve futbol parası çekilişimiz bildiğiniz üzere devam ediyor. Çekilişimizi iki kardeşimize iki krala 2130 futbol parası satın alacağım. Çekilişimiz arkadaşlar 10 Şubat tarihinde açıklanacaktır. Katılmak için ise yapmanız gerekenler nelerdir? Samet Aydoğan kanalına, yani bu kanala abone olmak, videomuza like atmak ve yorumlar kısmına da katılıyorum yazarak kendinizden belirteceksiniz. Ne kadar farklı farklı hesaplarınızdan abone olursanız, videomuza like atarsanız ve yorumlar kısmına da katılıyorum yazarak kendinizden belirtirseniz sizlere çıkma ihtimali o kadar çok çoğalır. Bir hesap bir insan, iki hesap iki insan hesabı ilerliyoruz. Çekilişlerimizde de çekilişimiz dediğim gibi 10 Şubat tarihinde YouTube hikayeler kısmından, topluluk kısmından her yerden açıklanacaktır. İki kardeşimize 2130 e-futbol parası çekilişimize de sizler de katılabilirsiniz. O zaman hemen videomuza geçelim.
Hepinize merhabalar arkadaşlar. Yepyeni bir efsanesiz bir bilgilendirme videosuyla, son dakika bilgilendirme videosuyla beraber karşınızdayım. Arkadaşlar, krallar, kardeşlerim, hepiniz kanalıma, videoma hoş geldiniz. Cansınız, kralsınız. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle beraber eFootball 2025 mobilde yeni mod hakkında, daha doğrusu bizler bunun bir bilgilendirme videosunu geçtiğimiz günlerde çekmiştik ama sizlere tekrardan bir bilgisini vermek istedim. Evet arkadaşlar, Konami'den de resmi %100 haber çıkmıştır. Konami'nin şu an resmi sitesindeyiz arkadaşlar. Konami arkadaşlar bildiğiniz üzere Strike Arena modunun ilk görsellerini, ilk gameplay videosunu çıkarttı. Bizler de yayınlamıştık. Konami arkadaşlar böyle bir mod çıkartacak. 3 vs 3 yapabileceğimiz modlar çıkartacak arkadaşlar. Ve bugün arkadaşlar Konami bunu artık yayınladı arkadaşlar. Ben de bunun hakkında bir bilgilendirme videosu çekmek istedim. Oyun şu anda hala bakımda arkadaşlar. Ben bu video çektiğimde en azından bakımda. Sizler bu videoyu izlediğinizde hala bakımda mı bilmiyorum arkadaşlar ama şu anlık hala oyun bakımda arkadaşlar. Futbol 2025 mobilde büyük bir yenilik arkadaşlar. Bu oyun modu FIFA'ya da çıkmıştı arkadaşlar ama şimdi arkadaşlar Konami tarafından bunları duymak, bunları görmek çok heyecanlandırdı açıkçası. Şimdi eFootball tarafından arkadaşlar Konami resmi bir şekilde açıkladı. Yeni oyun modu eklendi. Strike Arena 3 vs 3. Şimdi girdiğimizde arkadaşlar Konami'nin şu anlık resmi sitesindeyiz. Bakın kampanyayla beraber gelmiş arkadaşlar. Yeni bir kampanyayla beraber gelmiş. Şimdi şu şekilde bir tıklayalım kampanyaya. Niye gidemiyoruz? Bunlar New kampanyası. Heh. Şimdi arkadaşlar 3 vs 3 Strike Arena modunun ilk çıktığını görüyorsunuz. Şu şekilde bir görsel ile beraber çıktı. Yeni futbol etkinliği Gol Arenası başlıyor. Şimdi bizler de arkadaşlar ilk maçını, ilk görsellerini yayınlayacağız. Lütfen videomuzu atlamadığınız için detaylı bir şekilde anlayın. Bu etkinlikte tek başınıza ya da en fazla iki kullanıcıyla takım halinde oynayabilir. 3'e 3 maçlar keyfini çıkartabilirsiniz. Doğal olarak eğlenceye dahil etmek için arkadaşlarınızı çağırabilirsiniz. Gol arenasında duvarlarla çevrili özel bir sahnenin yanı sıra benzersiz kurallar ve eşi benzeri olmayan bir mücadele var. Her maç 2 dakika sürer. Ek olarak yani artı olarak 30 saniye kadar uzatma süresi vardır. Güç patlaması becerileri, pas zincirleri ve duvardan paslar bu mod başka yerde görülmeyen birçok kural ve teknik içerir diyor.
Son anına kadar kimsenin ne olacağını bilmediği çılgın maçların tadını çıkarın diyor. Heyecandan yerinde duramayacağınız yüksek tempolu maçlarla doyun diyor. Önümüzdeki günlerde gol arenası ile ilgili bir anket düzenleyeceğiz. Düşüncelerinizi, izlenimlerinizi paylaşırsanız çok seviniriz diyor. Bir kampanyayla beraber gelmiş arkadaşlar. Bakalım bunun kampanyası ne olacak? Konami bunlarla beraber bizlere ne hediyeler, ne etkinlikler getirecek? Bekleyip göreceğiz diyorum. Konami resmi bir şekilde Play Strike Arena'yı arkadaşlar yayınladı. 3 vs 3 yapabileceğimiz maçlar. Tabii ki de bunun da ana yüzü arkadaşlar Lionel Messi, Neymar ve Luis Suarez oldu. Şimdi maçımıza geçelim. İlk maçımızı yapalım. Bununla alakalı zaten görsellerimizi paylaşmıştık ama tekrardan sizlerle bir paylaşalım. İlk maçımızı %100 resmi bir şekilde bakalım nasıl olacak arkadaşlar. Sizler beğendiniz mi? Yorumlar kısmında belirtin arkadaşlar. Play Strike Arena şu anlık arkadaşlar büyük ihtimalle mobile ve konsola da arkadaşlar şu anlık bir açıklama yok. Konsola geldi veyahut da sırf mobile geldi diye ama büyük ihtimalle ikisine de geldi. Çünkü Konami sunucuları bir olduğu için bu şekilde bir kampanyayı getirdiğini düşünüyorum arkadaşlar. Şimdi o zaman lafımızı fazla uzatmadan hemen görsellerimize geçelim. Evet arkadaşlar, şu şekilde görüyorsunuz, ilk görsellerimizde paylaşmış olduk. İlk maç görselini ben paylaşıyorum arkadaşlar. Sizlerden ricam kanalımıza abone olup bildirimleri açmanız. Bakın hızlı şut vurma aynı kafa topundaki gibi arkadaşlar özellikler var. Ben birazcık maçı hızlandırdım arkadaşlar. Normalde bu kadar hızlı değil. Sizlere hızlı bir görsel vesaire yayınlamak için şu şekilde de görüyorsunuz arkadaşlar. İlk maçımızı, ilk görselimizi. Konami arkadaşlar burada bu etkinliği de getirmesi bence cidden iyi olmuş, hoş olmuş. Sizler beğendiniz mi arkadaşlar? Yorumlar kısmında lütfen görüşlerinizi belirtin. Bakın orta sahadan, efendime söyleyeyim kaleden her türlü golümüzü atıyoruz. Kalede kaleci var mı? Kalede de herhalde 3 vs 3 yapıyoruz. Bir tane de otomatikman arkadaşlar kalede kaleci var. Aynen. Kaleciyle beraber arkadaşlar 4 kişiyle maç yapıyoruz arkadaşlar bu noktada. Gerçekten güzel bir mod. 2v2 yaptığımızda da arkadaş maçıyla yaptığımızda da iyi bir mod olacağını düşünüyorum. Sizler bu modu beğendiniz mi? Konami'den yeni bir değişiklik, yeni bir etkinlik gelmesi, halı saha modu gibi, efendime söyleyeyim kafes modu gibi gerçekten güzel olmuş. FIFA'ya arkadaşlar dediğim gibi FIFA'da da böyle bir mod vardı ama bu noktada gerçekten Konami'nin kendini geliştirmesi gayet iyi ve başarılı olduğunu düşünüyorum. Bakın aşağıda arkadaşlar bir güç modu var. Bu güç modunda da arkadaşlar Konami hani daha yeni bakın gördüğünüz üzere arkadaşlar orta sahadan nasıl söyleyeyim alevli şut çekiyoruz ya, o aşağıdaki yeşil çubuk dolduğunda arkadaşlar çekebiliyoruz. Onun da bir belli bir süresi var arkadaşlar. Herhalde 5-6 saniyede o süre doluyor ve o süre dolduğunda o şey doldurduğumuzda arkadaşlar, o kotayı doldurduğumuzda arkadaşlar özel şutlarda çekebiliyoruz. Bu şekilde de bir görsel paylaşıldı.
Şu şekilde görüyorsunuz. Bakın oyuna, maça giriş şeyini, etkinliklerini 8-7 maçı kazanmışlar. İlk trainlerini, ilk maç görselini ben de bu şekilde yayınlamak istedim. Şu şekilde arkadaşlar arayüzü, ana yüzü de falan var. Bakın. Şu şekilde Konami tarafından resmi bir şekilde paylaşıldı. Bu arada arkadaşlar bildiğiniz üzere her akşam canlı yayın açıyorum. Sizlerin kadrolarınızı, takımlarınızı yorumluyorum. Sizlerle beraber maçları yapıyoruz. Bugün de arkadaşlar Play Strike Arena için sizlerin takımlarınızı, efendime söyleyeyim Play Strike Arena'da sizlerle beraber VS'ler, sizlerle beraber normal maçlar gelecektir. Pusuda kalın derim. Hepinizi akşamki canlı yayınlarımıza beklerim arkadaşlar. Günde 2 video, bir de canlı yayın açmaya özen gösteriyorum arkadaşlar. Sizlerden ricam kanalımıza abone olup bildirimleri açmanız. Bir de bilmiş olduğunuz üzere yeni dev ve futbol parası çekilişimiz var. Çekilişimizde de iki kardeşimize 2130 futbol parası satın alacağım. Katılmak için ise yapmanız gerekenler kanalımıza abone olup bildirimler açıp ve yorumlar kısmında da katılıyorum üzere kendinizden belirtmeniz. Her ne kadar farklı farklı hesaplarınızdan kanalımıza abone olup bildirimler açarak ve yorumlar kısmına da katılıyorum üzere kendinizden belirtirseniz sizlere çıkma ihtimali o kadar çok çoğalır. Şu şekilde maçlarımız 120 saniye sürüyor. Yani 2 dakika sürüyor. Artı 30 saniyede uzatma. Gerçekten de hem kısa hem öz hem de zevkli bir oyun modunun Konami bu şekilde getirmesini, ilk resmi, trailerini, ilk maçını Strike Arena olarak paylaşmış oldu. Ben de beğendim açıkçası. Sizler ne diyorsunuz arkadaşlar bu noktada Strike Arena modunda görüşlerinizi, yorumlarınızı belirtin. Bu şekilde de bir video paylaşmak istedim. Bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Pusuda kalın derim. Bugün bomba bilgiler gelecektir. Bay bay.